Chad Stahelski, 20 Eylül 1968 doğumlu Amerikalı dublör ve yönetmendir. John Wick'in ilk filminde yardımcı yönetmen ve devam filmlerinin yönetmeni olarak bilinir. Ayrıca Brandon Lee'nin The Crow filminin setinde ölümcül kazası sonrası yerini almıştır. Chad Stahelski birkaç filmde dublör koordinatörü ve ikinci birim müdürü olarak görev almıştır. Stahelski, Inosanto Akademi'den Brandon Lee'nin arkadaşıydı. Stahelski, Lee'nin yerini alırken Lee'nin yüzünü vermek için özel efekt kullanıldı. The Crow, 1994 Mayıs ayında vizyona girdi ve 50 milyon dolar hasılat elde etti ve seneler içerisinde kült haline geldi. Ayrıca Matrix filminde Keanu Reeves'in de dublörlüğünü yapmıştır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.